Çok ani bir şekilde dövme yaptırmaya gidiyorum. <laughs> Erkek arkadaşım dövme yaptırıyordu. İşi de çok uzun sürecekmiş. Ben de dedim ki neden ben de kedilerim hakkında bir dövme yaptırmıyorum. Bana Toprak ve Leo'yu anımsatacak bir dövme yaptıracağım.
Zaten hazırdım. O yüzden evden çıkmam, abartmıyorum, bir dakikamı aldı.
Hemen taksiye bindim. Dönüşte motorla döneceğim için kaskımı da yanıma aldım. Pinterest'ten yol boyunca dövme fikirleri baktım. Hangisi daha güzel olur diye de koluma Photoshop yaptım. Gittiğimde Aybars yine dört tane dövme seçmiş. Bir tane yaptıracağım diye gidiyordu. Ben de bunu seçtim. Buna karar kıldım. Burunlarını da kedilerime göre yaptık. Bir tanesini pembe, bir tanesini de böyle turuncu kiremit rengi gibi. Bu benim ikinci dövmem. Dövmelerde hep bir anlam ararım. Buna uygun buldum ben de. Erkek arkadaşımın dövmeleri bu şekilde oldu. Hepsini orada karar vermiş. Böyle ne bulduysa yaptıran biri. Ben de bu lak olanı çok beğendim. Bir de bu dövmeyi de ben çizmiştim zamanında. Sonra eve döndüm ve kedilerime gösterdim. Toprak kokladı. <laughs> Beğenmiştir diye umuyorum. Leo da aynı şekilde kokladı ve bu kadar. Hiçbir şeyden haberleri yok.